Şu günleri kıymetli yapan muhteşem bir hadis-i şerif var. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hiçbir salih amel Allah katında Zilhicce'nin ilk 10 gününde işlenecek amellerden daha sevimli değildir. Yani senin şu günler dışında yapabileceğin ibadetlerin ve amellerin asla şu günlerden daha değerli, daha çok ecri, daha çok sevabı olacak değildir. Sahabe bunu duyunca çok şaşırdı. Yani salih amel dediğin zaman bütün ameller katılabilir bunun içerisine. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam özellikle şu amel olacak, bu amel olacak demiyor. Salih amel dedi. Yani bizim yaptığımız bütün salih ameller şu günlerde yaptığımız daha mı Allah katında değerli olacak, daha mı çok ecir alacak? Sahabenin aklına böyle bir soru takıldı. Hatta sahabe en zirve ameli sorma ihtiyacı duydu. Yani salih amel deyince Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin zirvede gördüğü en salih amel hangisidir? Allah yolunda cihad etmektir. Sahabe hemen bunu fırsat bildi. Dediler ki ya Resulallah, şu günde yapılan salih ameller Allah yolunda cihad etmekten daha da mı kıymetlidir? Evet, Allah yolunda cihattan daha üstündür dedi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sadece bir adam var ki malıyla, canıyla Allah yolunda çıkmış ve bunlardan hiçbiriyle geri dönmemiş. Belki şehit olmuş ve Allah yolunda şehadet şerbetini içmiş. Ama bugünlerde yaptığınız ibadetler ve itaatler Allah Azze ve Celle katında cihattan da daha sevimli olacaktır diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam.